Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta sonu kısa bir kaçamak yapıp Kos Adası'na gittim. E, biliyorsunuz ben Bodrum'da yaşıyorum. Orada yerel bir fırında tattığım Girit usulü soğanlı börek o kadar lezzetliydi ki dönüşte hemen uyguladım. Bugün sizlerle bu enfes böreğin evde nasıl kolayca yapılabileceğinizi adım adım paylaşacağım. Önce hamur malzemelerimizle başlayalım. Bir karıştırma kabına bir su bardağı yoğurdu aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımı ilave ettim. iki adet yumurtanın birinin sarısını üzeri için ayırdım. Geri kalanını ilave ettim. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledim. Şimdi tüm malzemeleri bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırıyorum. E, bu aşamada malzemelerin iyice karışması çok önemli. Biliyorsunuz zaten e, yoğurt ve yumurta hamura hem lezzet hem de yumuşaklık veriyor. E, Girit usulü böreklerde hamur çok sert ya da cıvık olmuyormuş. Orada konuştuğum e, restorandaki yerdeki şef söyledi. E, ele yapışmayan iyi bir hamur elde etmeniz lazım dedi. Poğaça hamuru kıvamında olacağını söyledi. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Ben öncelikle üç bardak unumu ekledim. E, kabartma tozumu da ilave ettim. Şimdi elimle güzelce ne toparlanmaya, toparlamaya başladım. Yavaş yavaş toparlıyorum. Baktım e, hamurum yani istediğim kıvamda değil şu anda. O nedenle ayırdım. Yarım bardak unu da ilave edeceğim şimdi. Yarım bardak unumu da ilave ettim. Şimdi hamurumu güzelce yoğurup toparlayacağım. Evet, ele yapışmayan e, poğaça hamuru kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Evet, hamurumuz hazır oldu. Artık e, üzerini kapatıp iç harcımız hazırlanana kadar dinlenmeye bir kenara bırakıyoruz. Evet, ön hazırlık olarak e, soğanlarımızı doğramaya başlayacağız. üç adet büyük soğanımı piyazlık doğruyorum. E, bir adet kapya biberimi de doğrayıp tavamı ocağıma alıyorum. Ve üç kaşık sıvı yağ ya da zeytinyağı, hangisini tercih ediyorsanız kullanabilirsiniz. Tavamızı alalım. Şimdi doğradığımız, piyazlık doğradığımız soğanları yağımızın üzerine koyuyoruz. Soğanlarımızı bir süre karıştırıyoruz.
Hafif pembeleşmeye başlayınca kapya biberlerimi ekledim. Birlikte bir müddet daha karıştırdım. Orta ısıda e, karıştırdım. Arada böyle sallayıp karıştırarak istediğim kıvama gelince artık baharatlarımı eklemeye başlıyorum. Önce kırmızı toz biberim, karabiberim, tuzumu ilave ettim. Ben acı sevdiğim için pul biber de ekledim. Artık malzememiz hazır. Kenarda iç harcımız soğurken biz de hamurumuzu şekillendirmeye geçebiliriz. Hamurumu iki eşit parçaya ayırıyorum. otuz santimetre çapındaki bir tepsi bizim için bu şeyde ideal. Önce tepsimi yağlıyorum. Yağladığım tepsime e, hamurumun ilk parçasını tepsi boyutunda açıyorum. Ve yağlı kağıt serili bir başka fırın tepsisine bu açtığım hamuru alıyorum. Şimdi diğer parçayı da tepsime alıp elimle tepsi boyutunda büyütüyorum. Güzelce tepsiye yayıp tepsinin boyutuna getiriyorum. Evet. Biraz ufak ufak e, kenarlardan ittirerek ortaya, çünkü toplanıyor ister istemez hamur. Ama tabii siz bunları bir merdane yardımıyla da açıp e, şey yapabilirsiniz. Fakat ben elimle daha kolay bir şekilde yapmak istedim. Etrafı kirletmemek adına. Üzerine hazırladığımız, soğuttuğumuz iç harcımızı güzelce yayıyoruz. Evet, ardından kenarda ayırdığımız ikinci hamur parçasını da üzerine kapatalım. Parmak kenarlarını parmak uçlarımla bastırarak kapatıyorum ki pişerken açılmasın. Üzerine ayırdığımız yumurta sarısını bir fırça yardımıyla sürüyorum. Bolca susam serpiyorum. E işte bu kısım e, böreğe o enfes kokuyu veriyor. Yani susamın zaten e, sevmeyeni yoktur. Böreğimizi önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında üzeri e, güzelce kızarana kadar yaklaşık otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra beş on dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
İşte karşınızda o bol soğanlı ve kapya biberli Girit usulü börek. Lezzetine, tadına bayılacaksınız. Yanına bir bardak çayla servis ettiğinizde herkes tarifini isteyecek, emin olabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.